Aa. Ben niye böyle?
I was just sitting in my car the day it happened.
Well, first it got silent, and then I just heard a big.
Ne oluyor ya?
Well, first it got silent, and then I just heard a big Well, first it got silent, and then I just heard a big explosion. I can only remember a kid scream, and I heard a mother crying.
Bir dakika. Ha, kill çek abi, başlatıyor. Bakayım elimden atacak mı silah? Yok, atmıyor. Atıyor. Bir dakika bakacağım ona şimdi. Gmod Gun Disappear. Map'le alakalı bir şey de dur. Galiba. Gmod aldığım silahlar kaybolur. Neyse ya, oynayalım. Aa, gidiyor ya, her türlü gidiyor. Bir dakika, şöyle bir şeye bakayım mesela. Hiçbiri desek. Şimdi al bakayım abi eline bir silah mesela. Ben de atmıyor silah elimden. Yo. Böyle hatta bir dakika. O şununla alakalı mı acaba? Ben sana vereyim silah mesela. Bir dakika. Varlıklar değil, silahlar. Others. Bakalım gidecek mi bu elinden? Tamam, ne istiyorsun abi bana de. Aa, gitti.
Bilmiyorum ki niye gidiyor acaba ya. Ya ben konsola ne yazdım? 0 yazsam. Mesela şimdi silah kullanayım. Şimdi al abi eline silah mesela. Aa bu arada geçsene oraya bir abi. Geç abi oraya, ben seni bir esas alayım. Çok güzel görünüyorsun bu arada. Oy efsane. Bu arada bir dakika. T-Box Weapons 1. Bir daha al abi, olmadı. Gmod map guns are disappearing.
Hi, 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 hi.
Sabah.
Hi, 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 hi.
Sen mi spawnladın bunu abi? Ha dedim, haritamı şey yaptı.
Hi, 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 hi,
Allah beni. Neyi kapatayım?
Hi, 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 hi.
Ha. Oğlum dur abi, elime şöyle yapayım.
Hi. Hi. Hi.
Evet.
Hi. Hi.
Alo.
Hi.
Ha.
Hi. Hi.
Ne yapıyorsunuz?
Seni mizaj Türk mizaj.
Hi. Hi.
Espri yaptım gül lan amına koydum. Silahlar benim de gidiyor abi bu arada, ona çözüm yok.
Hi. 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 Hi.
LoL gelecek misiniz?
Yok ya, ben girmem derler. Bundan sonra zaten nefese geçeceğiz. Bakalım. Marionet aldım direkt. Anlamaktayım. Çok iyi anlıyorum.
Geliyorum abi.
Okey.
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oluyor lan?
2 değil mi abi? Kaan map oynuyoruz. Jim mod korku map, o yüzden oradan ses geliyor. Allah'ım malları ya. Girip girip çıkıyorlar, deliriyorum o zaman ya. Tuvalet kağıdı var abi burada. Tuvalet kağıdı mı ne bu bilmiyorum. Ha, kodlar var abi burada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 5. Burada 5. 1 7 5 1 7 6. Kadir ses değiştiriciyi kapat. Kadir ses değiştiriciyi kapatır mısın kanka? Kankam ses değiştiriciyi kapatır mısın rica etsem?
Ha? Kapandı mı? <laughs>
Biraz daha devam etseydin uyarıya atacaktım yani. Ay burnum. Burada da var ya bir tane. Aynen burada da var bir tane. Ha bunlar mum.
Kim başka neler var? Megiçli bir şey var mı? Değil mi be? Başka bir yerde deneyeyim.
Efendim? Kanka başka birinin yanında deneme, direkt uyarı yersin.
Ben başka sunucuda deneyeyim.
Başka sunucuda dene. Başka sunucu bizi ilgilendirmiyor kanka. Ama bence yine yapma. Ya yine bir şeyler oluyor orada. Aa çok korktum.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ölüyorum korkudan. Aa ne yapacağım? Altıma sıçıyorum şu. Bir tane daha eksik.
Ya aa, çok korkunç. Aa. Aa, çok korkuyorum.
Sunucu çok büyük ya.
Hangi burası mı?
Hı. Alışık değilim böyle sunuculara.
Allah. Kanka illa kafana bir dakika. Korku haritasını rezil ettik ya, bu ne? O mum nerede peki? O da ayrı soru. Beni en başa... Ben mumu alacağım. Beni sal oyun. Ya sal. Ama nereye attı bu? Buranın kırılması gerekiyor. Ne şey mi koyayım? Ne yapıyorsun? Ne arıyorsun ben buraya? Aa, kameraya geçmişim dedim. Ne oluyor? Yan yan gider. Ya, nefret ediyorum. Çiçek atacağım bu duru kafasına. Aa, mum buraya gelmiş. Koydum. Tövbe tövbe tövbe. Ne yapıyorsun? Sonra? Aynen kanka. Şuraya mı gireceğim? Burada. Beklemiyordum. Tüm kapılar kapan. Çok korkunç. Ben çöpteyim bundan sonra. <laughs> Çöpte hayatımı sürdürmek istiyorum. Lan beni bir yere attı. Allah, parkur mu yapacağız işte? Ya uğraşamam. Aa.
Aşağı attı beni. Ya Allah'ım aşağı atıyor beni ikide bir. Nerede? Ha. Adam olun. Milyonla tararım adamı.
Aradın mı? Aramış. Aramış oğlum aradı. Volkan. Konuştun mu sen bana?
Beni öldürdün. Hata yaptım galiba. Yapmasam mıydım keşke. Bence bir şey yapacaktı o. Aa, ya yanlışlıkla K'ye bastım. Öldür kendini abi. Başlayalım tekrardan oraya. Aynı yere girelim yani. Daha Gmail öyle başlatıyor ya.
Hi. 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 Hi.
Çıkalım. Var var. Ben o kapıdan içeri girdim de. Bir dakika ya. Üf.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Part, şey abi part 2'ye gel. Açıyorum şimdi.